Evet, bu son aşamadır. Son aşamada e, köşelere bakıyoruz. E, doğru köşede olduğu halde içinden çevrilmesi lazım. Yani bu sarı üste çıkacak. Bu kırmızı bu tarafa, bu yeşil de buraya bakacak. Köşe doğru köşede fakat ye, konum olarak yanlıştır. Evet, bu da öyle, bu da öyle ve bu da öyle. Bu durumda ne yapıyoruz? Bu durumda bozuk olan köşeyi bir tanesini, herhangi bir tanesini sağımıza alıyoruz. Evet, bozuk köşeyi sağımıza alıyoruz. Ee, yani bu şekilde de yapabilirsiniz. Bu şekilde de yapabilirsiniz. Yeter ki bozuk olan bir tane köşeyi sağınıza alın ve şimdiki hamle yapacaksınız. Bu son hamledir. Sağ aşağı, alt sola, sağ yukarı, alt sağ. Bir de yapacaksınız ki ta sarı yukarı çıkana kadar sağ aşağı, alt sola, sağ yukarı, alt sağ. Sağ aşağı, alt sola, sağ yukarı, alt sağ, sağ aşağı, alt sola, sağ yukarı, alt sağ. En son alt sağ yapmayı unutmayın. Sarı çıktı mı? Çıktı. Bu durumda sizin yapmanız gereken çok önemli bir şey var. Hangi taraftan başladıysanız, örneğin ben bu kırmızı tarafı böyle tuttum. Diğer parmağımla da buraya sabitledim. Sürekli burada çalışıyorum. Küpümü çevirmiyorum. Kırmızıda başladım, kırmızıda bitiriyorum. Bu doğru hale geldiği için bunu ne yapıyorum? Çeviriyorum. Evet, bakın halen elim bu kırmızıdadır. Ben bu kırmızı tarafı hep kendime doğru tutuyorum. Bu sefer bu bozuk köşe yapacağız. Aynı hamleyi sağ aşağı, alt sola, sağ yukarı, alt sağ. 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 Bu da doğru yere geldi mi? Doğru yere geldi. O zaman bunu da çeviriyoruz. Şimdi burası. Bakın halen elim bu kırmızıdadır. Hiçbir şekilde e, yönünü değiştirmedim. Eğer yönünü değiştirirseniz e, hamle bozulacaktır. Onu söyleyeyim. Bir daha yapıyoruz. Deminki hamleleri aynısını yapıyoruz. Evet. Bu hamle de bitti. Bu köşeler hepsi o zaman yerini buldu. Biz ne yapıyoruz? Zaten e, tamamlanmıştır küpümüz. Sadece bu üst tarafı aynı renklere getiriyoruz. Örneğin şöyle bir çeviriyoruz. E, bu turuncuyu da bu şekilde yapıyoruz ve küpümüz tamamlanmış oldu.